Gün be gün sevinçle dolup taştım, huzurunda hep coştum Moşiyah'ın. Orada ona karşı bir sevgi oluşuyor. Onun dünyası mutluluğum. Onun dünyası bana mutluluk verir diyor. İnsanları sevincimdi, yani arkadaşları da sevincimdi. Çocuklarım şimdi beni dinleyin. Yolumu izleyenlere ne mutlu. Uyarılarımı dinleyen ve bilge kişiler olun. Görmezlikten gelmeyin onları, beni dinleyin. Her gün kapımı gözleyen, kapımın eşiğinden ayrılmayan, yani cemaatten ayrılmayan kişiye ne mutlu diyor. Hazreti Süleyman özdeyişlerinde oğlum bal ye diyor. Çünkü iyidir. Süzme bal damağa tatlı gelir. Bilgelik de canın için öyledir, bilmiş ol. Bilgeliği bulursan bir geleceğin olur ve umudun boşa çıkmaz diyor. Kö bak kötülük edenlere kızıp üzülme diyor. Ayette de var. Kur'an ayetinde. Bak, kızıp üzülme. Allah'ın hükmü olarak açıkça belirtiliyor. Kızmak da üzülme de haram. Oğlum diyor, Rabbe ve idareciye saygı göster. Onlara baş kaldıranlarla arkadaşlık etme. Teröristlerle, anarşistlerle arkadaşlık etme diyor. Kavgacı hanımın e, konuşması diyor, yağmurlu günde damlaların dinmeyen sesi gibidir diyor. <laughs> Dinle de dinle. <laughs> Böyle bir kadını dizginlemeye kalkmak, rüzgarı yadı, yağı diyor avuçta tutmaya çalışmak gibidir diyor. <laughs> Rüzgarı ne kadar durabilirsen elinden diyor. Yahut da yağı avucunda ne kadar tutabiliyorsan o kadar durdurabilirsin. <laughs> Doğrular diyor, doğru insanlar haksızlardan iğrenirler diyor. Kötüler de diyor dürüst yaşayanlardan iğrenir diyor. Allah'ın hikmeti yani. Yani dürüstten rahatsız oluyor adam. <laughs> Bak doğrular haksızlardan iğrenir. Kötüler de dürüst yaşayanlardan iğrenir diyor. Kibir insanı küçük düşürür. Kibirli insan kendini küçük düşürür. Alçak gönüllülükse onur kazandırır.
İnsanlardan korkmak tuzaktır. Ama Rabbe güvenen güvenlikte olur. Allah'a tevekkül eden güvenlikte olur. İnsanlardan korkulmaz diyor. Allah'tan korkmak lazım diyor. Bilgenin aklı diline yön verir diyor. Bak, bilgenin aklı diline, konuşmasına yön verir. Dudaklarının ikna gücü artırır. Dudaklarının ikna gücünü artırır bilge kişi. Hoş sözler petek balı gibidir. Cana tatlı ve bedene şifadır. Akılsızlığı üstünde bir akılsızla karşılaşmak, azgınlığı üstünde bir akılsızla karşılaşmak, azmış, sapıtmış bir akılsızla, akılsız olan birisiyle karşılaşmak. Bak, azgınlığı üstünde bir akılsızla karşılaşmak. Yavrularından edilmiş bir dişi ayıyla karşılaşmaktan beterdir diyor. <laughs> Öyle saldırgandır diyor. Kavganın başlangıcı su sızıntısına benzer. Yavaş başlar diyor. Bir patlamaya yol açmadan çekişmeyi bırak diyor. Yani tırmandırma diyor, su sızıntısı gibi. Bu sefer patlamaya neden olur diyor.